Arkadaşlar kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz.
Evet.
Biz az önce Altay'la Krabbelgruppe'den döndük, oyun grubundan. Ee, saat şimdi on bir buçuğa geliyor. Biz de eve gelir gelmez böyle hepimize birer müsli yaptık. Altay da müsli yiyor yatmadan önce. Ben de kendime yaptım. Bugün hiç kahvaltı yapmadık. Hakan da antrenmana gideceği için birazdan o da müsli yiyor. Normal kahvaltı diye.
Evde kahvaltı yapmıyoruz artık.
Ya vallahi ya vaktimiz olmuyor ya antrenmana gideceği için müsli tercih ediyor. Evet, evet anneciğim, ben de yiyorum. Anne de yiyor. Altay da yiyor müsli, değil mi? Altay'ın müslisini özellikle böyle lapa lapa yapıyoruz arkadaşlar. Böylece müslisini kendi yiyebiliyor. <laughs> Değil mi anneciğim?
Bu kimin? Hı? Bu kimin?
<laughs>
Evet baba.
Bir de arkadaşlar kaşık savaşı var bizim evde. Altay'a ne güzel kendi kaşığını vermişim. Onunla aslında ne güzel yiyor, güzel güzel tutabiliyor. Ama bizim büyük kaşıkları görünce o da büyük kaşıkla yemek istedi. <laughs> Şimdi de bakın ortalık savaş alanına döndü.
Bu babanın, evet babanın kahvesi.
<laughs> Evet, bu da annenin.
Anne.
Evet arkadaşlar, biz müslimizi yedik. E, Altay'ı öğle uykusuna yatırdık. Krabbelgruppe'den dönerken bir de kısaca alışverişe uğramıştık. Onları burada böyle bırakmıştım. E, şimdi yerleştireceğim. Her zamanki gibi ufak tefek alışverişler. Burayı bu eve taşınalı artık büyük alışverişlere çıkmıyoruz arkadaşlar. Penny zaten hemen yanı başımız. O yüzden ben her gün böyle veya Hakan böyle Altay'la gezmeye çıktıktan sonra kısaca Penny'e uğruyoruz. O günlük eksiklerimizi e, alıyoruz. Bu arada arkadaşlar bugün menümüzde burger var. <laughs> Aşırı mutluyum. Uzun zamandır yememiştik. Ve böyle burgerleri evde yapınca aşırı lezzetli oluyor. Arkadaşlar <laughs> Altay az önce uyandı. Kakao içiyorduk. Hepsini yere döktü. Şimdi de temizliyoruz. Elimden fırçayı aldı. Kendisi temizlemek istiyormuş. Nasıl temizliyorsun sen anneciğim? Göster hadi. Hadi. Aferin annem. Hı. Oh. Aferin. Şimdi anneciğim bak, çekil kenara gel, bak burayı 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 sil annem. Burayı bak, buraya döktün. Ya orayı silelim, tamam mı? Fırçayı buradan tut böyle böyle. Evet, tamam. Hı, tamam tutmuyorum, tamam bıraktım. <laughs> Hepsini tek başına yapmak istiyor arkadaşlar. Bakın şimdi.
Tamam bıraktım, tamam bıraktım. <laughs> Seni yerim çocuk. Ha, üstüne de döktün, evet. Masaya da döktük. Arkadaşlar aradan biraz vakit geçti. Ben o sırada hazırlanmıştım. Kısaca dışarıda işimiz vardı, onu hallettik. Şimdi eve döndük ve direkt yemeği yapmaya başlayacağım. Çünkü <laughs> çok acıktık. E, hala o bir tane yoğurtla duruyoruz ve saat beşe geliyor. E, salatalığı hazırlayacağım. Marul, domates, kırmızı soğan ve e, turşu. Bakın e, bunları keseceğim. Burgerlerin üstüne peyniri e, eriteceğiz. Hakan eti e, mangalda yapmak istiyor. Evet arkadaşlar ve burgerlerimiz hazır.
Güzel güzel.
Peynir güzelce köftenin üstünde eridi. Buraya da her şeyi böyle e, hazır doğradım. Sosları da hazırladım. Bu arada bu sos Action'de satılıyor arkadaşlar. Burgerin içinde o kadar lezzetli oluyor ki muhakkak denemenizi yani şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, ketçapla kombin, yani önce ketçap, ondan sonra üzerine de bu so e, soğanlı sosdan e, ilave ediyorum. Çok güzel oluyor. Ekmekleri de fırında e, kızarttım.
Hadi eline sağlık yengeciğim.
Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar e, nedense her vlogun sonunda <laughs> kendimizi kayınvalidemde buluyorum. Ama e, sanırım bu e, gelecek günlerde, gelecek vloglarda da e, farklı olmayacak. Biliyorsunuz kayınvalidem taşınıyor. Biz de e, her gün böyle ufak ufak e, bir şeyler yapıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, ben de işimi bitirdim evde. E, laptop başında biraz işim birikmişti. Videolar editledim, e, maillerimi cevapladım e, vesaire. Hakan da Altay'ı aldı. E, kayınvalideme gitti. Orada oyalandılar ben işimi halledene kadar. Şimdi de e, hep beraber Ikea'da buluşacağız. Ben de zaten e, şu an oraya gidiyorum. Hatta benim annem de gelecek oraya. E, çünkü sabahleyin e, kayınvalidemin Ikea'da mobilyalarını sipariş verdim. Yatak odasına e, dolaplar alındı ve e, T V ünitesi alındı. Onu da e, Click and Collect'le e, sipariş verdim. Yani e, onu da Click and Collect'le sipariş verdim. Akşama e, siparişimiz hazır olsun istedim. E, annem de sağ olsun minibüsle gelecek şimdi birazdan. E, mobilyaları hep beraber minibüse yükleyeceğiz. Ondan sonra yeni eve taşıyacağız. Ben de dediğim gibi şu an yoldayım. Ikea'da artık görüşmek üzere. O arkadaşlar ben varasıya kadar e, arabayı yüklemişler bile ve yeni eve geldiler artık. Ben de <laughs> yeni eve geldim. Biraz geciktim sanırım. Hi hi hi. Ham ham. <laughs> İstiyorsan ben bak taşıyayım, sen Altay'a bak. Belini zaten ağrıyor. Biz Hakan'la taşırız.
Ay.
Hi hi hi.
Ben biraz taşıyayım, sonra da sen taşı.
Tamam. Anne sen belin nasıl? Si, upa. Ah, scheiße. Altay'ın yeni oyun alanı burası arkadaşlar. Bahçenin on katı <laughs> burası. Değil mi? Babaannenin eski bahçenin on katı burası. Arkadaşlar bir posta daha yükledik şimdi asansöre. Annemle aşağıda. Hakan da bizi burada bekliyor. Alo? Kocacığım. Ay. Niye açmıyor, tıkladı?
Alter, ich bin gerade so begeistert vom ba- Ding Gäste-W C-Fenster.
Çok büyük değil mi?
Resmen elektrikli açıyor tepede olduğu için, gördün mü?
Ay, ay asansör gidiyor, içi dolu. <laughs> Hakan, son postayı sen taşımalısın. Çok ağır, yine büyük şeyler var çünkü.
Daha da mı var?
İki, üç parça daha var.
İyi, şu kapıyı aç.
Buradan Altay'ı görebiliriz. Ne yaptın? Görüntü gitti. Aşağıya doğru kamera görüntüsü var arkadaşlar. Gitti. Monitoya bas. Toll, nasıl oluyor? <laughs> Ah Hakan, bence de.
Abarttık.
Bayağı karıştırdın. <laughs> Aha.
Gel
Ne güzel buradan Altay'ı görüyorduk. Nereye gitti oğlum?
Harbi nereye gitti? Şuradan düştü ha.
He, oldu canım. <laughs>
Çekil. Gitmemiz lazım.
Arkadaşlar iki mobilya taşıdık, yine akşam oldu, saat yediye geliyor. Ee, annemin evde yemeği varmış. Bakın e, böyle tavuklu pilav yemeği varmış dünden. Ee, biz de eve geçmeden önce buraya gelelim dedik. Burada hep beraber yeriz. Zaten kimse yok. <laughs> Cihan maçta, Miley de arkadaşındaymış. Biz de annemle beraber burada yemek yiyip öyle eve geçelim diyoruz. Yanına bir de böyle bakın e, biber, biber kavurayım diyorum. Biberli soğanlı domates e, salçalı sos yapacağım hemen. Altay ne o?
Ice.
Ne o anneciğim?
Ice. Aa sen onu ye, onu ye. Bunu yemezsin sen kuzum. Bu dök dökülür.
Ne o Altay?
Ice.
Ice. Ice.
Çocuk Afrika'da ice öğrendi geldi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bakın hemen şöyle e, biberi kavur, ortaya da mozzarella domates salatası yaptım. Bugünlük akşam yemeğimiz de hazır. Arkadaşlar biz az önce eve geldik. Altay'ın tam uyku saatiydi. O yüzden yolda uyuyakaldı. Direkt yatağına yatırdım. Ee, Hakan uzandı. Bugün geçici olarak çalıştığı için işe gitmeden önce biraz dinlenecek. Ben de size e, akşam rutinimi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi eve geldikten sonra önce üzerimi değiştiriyorum ve rahat bir şeyler giyiyorum. Evet, pijamamı giydim. Şimdi çantaları boşaltıyorum arkadaşlar. Bu Altay'ın çantası. Mesela bakın Altay'ın çantasından e, yedek kıyafetler çıktı. E, bunları yerleştiriyorum. Ceketi gelirken giydirmedim. Ayakkabılarını da gelirken giydirmedim. Bunlar da e, sabah giydiği kıyafetler e, pisletmiş. <laughs> Su şişesi ve esnek kutusu. Bunları yerleştiriyorum. Bunları yıkamaya, bunları da dolabına asıyorum tekrar. E, tek bezleme malzemelerini de içine bırakıyorum. Islak mendil olsun. Bu e, altına serecek e, şey var. O olsun. Aha buradan tişört daha çıktı. Bu da temiz. Bunu hiç giymedi. E, aynen. Ve bir tane kvetçi var. Bu da kapalı olduğu için bunu da e, yedek olarak çantada bırakıyorum. E, cüzdanlar çantada unutulmasın diye akşamdan her şeyi çıkartıp yerleştiriyorum. Sonra e, evi topluyorum arkadaşlar. Burası zaten topluydu. Sabah toplamıştım. Evde olmadığımız için hiç dağılmadı. Acele acele evden çıktığım için e, burası böyle dağınık kaldı. Bir de burada birkaç e, bulaşık var. Onları makineye yerleştireceğim. Bunu da hallettikten sonra Altay'ın sütünü hazırlıyorum. Altay geceleri hala süt içiyor bir porsiyon. Onu da işte dediğim gibi e, şu an hazırlıyorum. Bu arada, bu arada e, kartonda atmadan önce göstereyim. E, Milupa'nın bu bir yaşından itibaren olan sütü veriyoruz geceleri. Süt tozunu, mama şişesi, sıcak su, soğuk su. E, burada böyle bırakıyorum. Altay e, ağlamaya başlayınca hemen burada sütünü karıştırıyorum. Odasına giriyorum. E, bunu da hallettikten sonra <clears throat> banyoya geçiyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Dişlerimi fırçalıyorum. Ee, yüzümü kremliyorum. Bir bakın e, kese kullanıyorum. Ve doğal e, sabun. E, mesela şöyle göstereyim. E, zeytinyağlı avokado sabunu. E, ama herhangi bir sabundan kullanabilirsiniz. E, yeter ki doğal olsun. Ben bazen Altay'ın doğal şampuanını bile kullanıyorum yüzüme. Çok sıkı bastırmadan keseliyorum arkadaşlar.
Sonra dişlerimi fırçalıyorum arkadaşlar. Ee, biz böyle elektrikli diş fırçası kullanıyoruz. Philips Sonicare markasından. Diş macunu olarak da e, bakın Sensodyne'den bunu kullanıyorum. Son olarak da e, bu kremi uyguluyorum arkadaşlar. Kolajen kremi. E, bunu da en son e, Türkiye'ye gittiğimde İstanbul doğal ürün satan dükkandan aldım. E, oradaki çalışan amca bunu çok övdü. Ben de denemelik aldım. Hem kremini hem de aslında ikisinde de aynı içerik. Çok faydası, etkisi oldu mu bilmiyorum ama e, bilmiyorum, kullanıyorum işte öyle. <laughs> Bunu böyle güzelce masaj yaparak yediriyorum. Hakan evde olmayınca, e, yani geçici olunca ben de yataktan, tabletten dizime bakıyorum. O evde olunca beraber oturma odasında dizimize bakıyoruz. Benim günlerim de e, böyle sona eriyor arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.